Buz gibi bir İstanbul gününden hepinize merhaba. Büyükada koşusunun önce araçlarını teslim etme görevi bize verildi. Biz de birazdan çıkarma gemimizde adaya çıkarma yapacağız. Plug-in Hybrid'in şöyle bir özelliği var. Hem elektrikli hem benzinli motoru var.
Benim için çok özel bir yolculuk o yüzden.
Buz gibi bir İstanbul gününden hepinize merhaba. Büyükada koşusunun önce araçlarını teslim etme görevi bize verildi. Biz de birazdan çıkarma gemimizde adaya çıkarma yapacağız. Bahar da benimle birlikte. Nedir bunu mümkün kılan?
Hibrit bir araç olduğu için götüreceğimiz araçlar ve aynı zamanda elektrikli de kullanılabildiği için öncü araç olarak yarınki Büyükada koşusuna eşlik edecekler.
Heyecanlıyız.
Çok.
Bir çıkarma gemisinin içerisinde plug-in hibrit bir araçla birlikte Büyükada yolundayız. Ne düşünüyorsun?
Ya hayatım boyunca yaşayamayacağım bir yolculuktayım şu anda. Bir taraftan kar, bir taraftan fırtına, bir taraftan bir römork içinde iki tane aracı teslim etmeye gidiyoruz Büyükada'ya. Çünkü yarın Büyükada koşusu var ve plug-in hibrit bir araç olduğu için bu araçlar öncü araba olarak koşunun önünde yer alacaklar yarın ve bunu teslim etme görevi de bizim çok heyecan verici.
Kesinlikle öyle. Yani başka bir durumda yaşayamayacağımız bir macera. İstanbul'a yabancı olanlar için hatırlatmış olalım. İstanbul'un adalarına araç çıkması yasak. Sadece elektrikli araçlar girebiliyor. O da belediyeye ait olmak şartıyla ama MG Türkiye bu Büyükada koşusunun sponsoru ve bu araçta sadece elektrikli modda da çalışabildiği için bu yarışa girmeye hak kazanmış durumda. Biz de teslim edeceğiz. Bu sayede hem de biraz adada bu elektrikli araçla da gezeceğiz.
Adayı görmüş olacağız.
Bayağı heyecanlı.
Sen adada yaşadın bir süre.
Evet ve şöyle söyleyeyim, hani kışın soğuğunda da yazın sıcağında da o adanın yokuşları, Büyükada'nın parkuru Epey zorlu zamanlar geçirmişti bana. Yani şimdi böylesine konforlu, gelişmiş teknolojik bir araçla birlikte aynı yollardan geçmek çok heyecanlı olacak.
Ben de her yere yürüyerek tırmanmıştım adada. En son bu Eylül'de gittiğimde de işte bisikletle yürüyerek. Çok seviyorum Büyükada'yı. Büyükada benim için çocukluğum aynı zamanda. Benim babam İstanbullu ve ben İzmir'de yaşarken her yaz adaya getirirdi, Büyükada'ya. Çocukluktan beri çok büyük hayranlığım var. Her köşküne, her yapısına, her sokağına, her yokuşuna. Benim için çok özel bir yolculuk bu o yüzden.
Kesinlikle öyle. Bir de hani gerçekten ayrıcalıklı bir durum çünkü hani muhtemelen bu kadar konforlu bir ada turu çok az kişiye nasip olacak yani.
Evet, çok az kişiye nasip olur. Bunu bence bu römorktan inince konuşalım tekrar.
Evet yani şu anda bilmiyorum çekime ne kadar yansıyor ama bayağı dalgalı, karlı, rüzgarlı bir İstanbul gününde Kartal açıklarından yola çıktık.
<laughs> Rüzgarlı bir.
Birazdan adaya yanaşacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, oldukça sallantılı, çalkantılı, dondurucu bir seyirden sonra Büyükada'ya vardık. Çankaya Meydanı'ndayız ve çok ilginç bir tesadüf olarak uzun zaman ikamet ettiğim Çankaya Palas'ın tam önündeyiz. Arkamızda da bizim adada esas bulunma sebebimiz olan MG EHS Plug-in Hybrid var. Tek bir tuşa dokunarak ada moduna geçiyor. Tamamen elektrikli olarak seyrediyor. Zaten bu sayede buradayız. Bahar, üşüyorsun biliyorum. Bu arabanın konforlu ve sıcak koltuklarına oturduğumuzda nereyi görmek istersin?
Şu an şu an tek hayalim o koltuklarda önce buradan adanın en güzel caddesi olan Çankaya Caddesi'nden sağlı sollu çok güzel köşkler var. Oradan Nizam'a Luna Park Meydanı'na doğru gidelim.
Süper.
Oradan acaba bir eski bağ mı uzansak?
İşte bu. Eski bağda bir kalamar. Muhteşem bir manzara eşliğinde MG EHS'in desteğiyle. Hadi gidelim.
Haydi.
Köprü altından geçip ulaştığımız Kayıkhane dediğimiz bu mekan hem muhteşem bir Heybeliada ve İstanbul manzarası veriyor, hem de normalde adada başka bir açıdan görme şansımız olmayan yalıları ve iskelelerini gösteriyor bize. Çok güzel bir kaçış noktası, aklınızda bulunsun.
Bir de akşamüstü saatlerinde gün batımında burada gelip denize girmek, o iskeleden denize atlamak gerçekten mükemmel.
Ya. Bugün bunu görmeyeceksiniz ama.
<laughs> Evet, bugün onu yapamıyoruz.
<laughs> Adanın en çok neyi hoşuna gidiyor?
En çok parmak arası terlikle <laughs> hiç kimsenin üzerinde ne var diye birbirine dikkat etmediği, herkesin rahat rahat takıldığı o güzel yaz günleri.
Evet. Bir yandan da tabii hani İstanbul'a böyle 20-25 dakika uzaklıkta bu kadar başka bir doğa, sessizlik, huzur. İlginç değil mi?
Hem öyle bir de mimari açıdan o kadar güçlü ve görkemli bir yere geliyorsun ki yani hem böyle bir ada kafası, ada salaşlığı var hem de aynı zamanda İstanbul'un en güzel mimari bölgelerinden birine seyahat ediyorsun 20 dakikalık bir yolculukla.
Tabii bir de hani birbirinden çok farklı dönemlere ait çok ilginç yapılar var değil mi?
Evet.
1800'lerden kalma yapılar var, 1980'lerden birçok devri çağı anlatıyor. İlginç bir ortam.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi orman yolunda Luna Park meydanından senin de dediğin gibi eski bağa gideceğiz. Bakalım ben ilk defa arabayla böyle bir rota yapıyorum.
Ben de yani işte çok eskiden faytonla, sonra genelde yürüyerek, bu yazda işte yarı taksi yarı yürüyerek.
Değil mi? Şu yokuşları dil dışarıda çıkarak.
Genelde biz şey yapıyoruz. Genelde şöyle yapıyoruz aslında, bisikletle veya şeyle gidip işte taksiyle dolmuşla gidip bu elektrikli araçlarla dönüşte de yürüyoruz. Çok da keyifli oluyor.
Evet. Şimdi tabii adada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni nesil elektrikli araçları var. Biz de şimdi bir plug-in hybrid'in içindeyiz. Elektrikli araç deyince ne aklına geliyor mesela ilk?
Ya çok Geleceğin elektrikli araçlarda olduğunu görüyorum. Beni çok heyecanlandırıyor ama bir yandan da şarj konusunda endişe ediyorum aslında.
Ya aslında tabii elektrikli arabaların en genel endişesi bu ama mesela bu plug-in hybrid'in şöyle bir özelliği var. Hani isminden de anlaşılacağı gibi hem elektrikli hem benzinli motoru var. 162 ve 122 PS'lik iki ayrı motoru var. Toplamda epey bir güç ediyor ve 10 vitesli bir aracın içerisindeyiz. Güzelliği de şu, şimdi mesela biz Büyükada'da sadece elektrikli araçlara izin verilen bir yerde olduğumuz için EV düğmesine bastık ve şimdi tamamen elektrik motoruyla gidiyoruz ve bu şekilde yani 50 kilometrenin üzerinde menzilimiz var.
Hı hı.
Bu en güzeli de o normal hani cep telefonu şarj eder gibi fişe taktığında normal şebeke hattı üzerinden şarj edebiliyorsun.
Ve evde de şarj edebiliyorsun galiba. Müthiş.
Akşam eve döndüğünde şarj et. Bir de en güzeli hani o demin bahsettiğin endişeye yönelik şarjın diyelim ki bitti. Elektriğin bitti. Zaten benzinli motorun her an devrede ve sana tam performans olarak istediğin kadar menzilde hizmet veriyor. Çok enteresan. Normalde bu kategorideki araçlar şöyledir. Genellikle elektrik motorun yetersiz kaldığı yerde devreye girer benzinli fosil yakıtlı motor.
Hı hı.
Bunda sadece elektrikli olarak da kullanabiliyorsun. Bu çok önemli premium özelliklerden biri.
Şu an tek tuşla EV modundayız ve sıfır ses. Hiçbir ses yok araçta.
Değil mi?
Evet. Sanki bisiklette gidiyormuşsun gibi.
Ses yok, motor sarsıntısı yok vesaire.
Evet.
Gerçekten çok
Egzoz dumanı yok.
aynen öyle ilginç bir duygu. Güzel. Büyükada'da hani bu maraton vesilesiyle böyle dolaşmak da güzel. Bizden hemen sonra takımlar, evet, bu Büyükada koşusu için burada onlar tabii bizim kadar konforlu olmayacaklar ama bu içinde bulunduğumuz MG EHS de onlara bir anlamda rehberlik edecek, gözetim yapacak.
Büyükada koşusu var. Rehberlik edecek.
Oldukça heyecanlı bir koşu olacağını düşünüyorum. Biz böyle sohbet ederken tabii Luna Park Meydanı'na da geldik.
Geldik.
Şimdi bakalım Ayayorgi Manastırı'na çıkmayı deneyeceğiz. Çok ilginç bir ayrıntı olarak karlarla kaplı bir ada bizi bekliyor. Muhtemelen Bahar, öyle bir ayrıcalığa sahibiz ki başarırsak eğer Ayayorgi Manastırı'na arabayla çıkan ilk turistler olacağız.
İlk Türk.
Çok heyecanlı.
Tabii yılda bir kere sadece böyle bir şeye izin veriliyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Büyükada koşusu sebebiyle.
Şimdi bu Ayayorgi'ye daha önce çıkmışlığım vardır.
Çıktım, çok çıktım. Yani yürüyerek de çıktım, faytonla da çıktım.
Faytonlar çıkıyor muydu buraya?
Fayton burada bırakıyordu tam bu köşede.
Ha.
Oradan yürüyorduk.
Her halükarda şimdi çıkacağımız parkuru.
Evet.
Evet, ben de yazın aynen öyle yazın dilim dışarıda böyle çıktığımı hatırlıyorum ama yani çıktığımızda bizi karşılayan manzara Herhalde Türkiye'de değil mi?
Ama hiç böyle çıkmadım. Nefes kesici.
Çok az noktada vardır. Sen tabii bu işte profesyonel olduğundan eminim çok fazla böyle nokta biliyorsundur ama adanın en güzel mekanlarından biri değil mi?
Evet. Evet, bir biraz önce gittiğimiz Kayıkhane İskelesi, bir de burası çok güzel fotoğraf veren, ışığı çok güzel olan her daim iki güzel fotoğraf ve video noktası.
Bir de tabii Ada Kule olarak geçen bir kule var bir Aya Yorgi Kilisesi'nin yolunda. Orası aynı zamanda yangın gözlem kulesi olarak da kullanılıyor. Yazın kapalı oluyor. Yangın gözlemi yapıldığı sebeple kışın açık oluyor ama bugün sanıyorum ona fırsatımız olmayacak.
Aa, bak ben bunu hiç bilmiyordum.
Orası da çok güzel bir tabii aynı zamanda yangın gözlem kulesi olduğundan 360 derece hem İstanbul'u, Marmara'yı ve bütün adaları böyle gösteren çok güzel bir mekandır. Buralara kadar çıkanların özellikle bu mevsimlerde tabii ki mutlaka uğraması gereken bir nokta.
Serdar, bugün kişisel tarihimizde çok önemli bir an yaşıyoruz. Bir yük taşıma römorkuyla arabaları adaya getirdik, araçları, elektrikli araçlarımızı, hibrit plug-inlerimizi.
Gerçekten.
Üstelik bir de şimdi Ayayorgi'ye çıkıyoruz.
Gerçekten yani.
Karlar içindeyiz. Üçüncü tarihe tanıklık ettiğimiz an bu. Ben ilk defa adayı karlı görüyorum aslında.
Bir de hani hiçbir başka koşulda gerçekleştiremeyeceğimiz bir şey, çok çok farklı bir tecrübe oluyor kesinlikle. Bir de tabii bu araç da hani Türkiye'de çok yeni. Dolayısıyla belki de ilk tecrübe edenlerden biri oluyoruz burada.
Biri, evet.
Çoğunuz için yaz aylarıyla özdeşleşen Büyükada'da gördüğünüz gibi güneşi batırmak üzereyiz. Videoya ne kadar yansıdan bilmiyorum ama buz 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 bir İstanbul havasında bu tecrübeyi yaşadık. Fakat MG ile birlikte gerçekten eşsiz bir tecrübeydi. Umarım sizler de bizim kadar eğlenmişsinizdir.
Benim için en güzeli koltuk ısıtmasıydı.
Kesinlikle öyle. <laughs> Yani aracın kliması mutlaka çok performanslıdır ama ısıtması gerçekten eşsizdi. Bize bugün epey destek verdi. Şimdi günü kapatıyoruz ve parkur araçlarımızı da artık Büyükada maratonu için teslim ediyoruz. Biz birazcık karnımızı doyurup ısınacağız. Sizlere de iyi günler diliyoruz.
Bizim için gerçekten çok tarihi bir andı. Bir daha ada sokaklarında veya Ayayorgi Tepesi'ne arabayla çıkabileceğimi ömrüm boyunca hayal bile edemiyorum. Çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ediyoruz MG'ye.